Hakan. Hakan. Vay başıma gelenler. Allah sizi bildiği gibi yapsın değil mi? Kalkın, kalkın çabuk utanmazlar kalkın.
Ne diyorsun anne ya?
Elinin körünü diyorum.
Anne bir dakika.
Sus, sus. Bir daha ne diyor bana? Allah'ım ben bunları da mı görecektim? Allah sizi bildiği gibi yapsın değil mi?
Bakın siz yanlış anladınız.
Tüh sana. İnsanda acıcık utanma olur be.
Anne bir sus bilip bilmeden. Mecbur kaldık işte. Yürü Naz, yürü.
Ay mecbur kalmışmış. Sen onu benim külahıma anlat. Allah'ım gözüm kör olaydı da bunları görmeyeydim. Utanmaz Reyhan'ın utanmaz kızı. Kendi yetmiyordu. Bir de kızı çıktı başımıza. Ama ben biliyorum yapacağımı biliyorum.
Abla ne olur bir sakin ol. E, duymadan bilmeden.
Ne oluyor orada öyle ya? Atmış işte kızını oğlumun koynuna.
Abla bak el kadar kız. Hakan'da hiçbir şey olmadı diyor.
Ay hayrola?
Yani günah vallahi.
Günahsa ona günah. Reyhan!
Abla dur.
Geldiğinizden beri ne huzur kaldı ne hal.
Ablacığım bir dur.
Oo! Kurmuşsunuz tezgah. Seni eve atmak için mi kızını bize gönderdi o Reyhan?
Ne diyorsun sen Gülsüm? Kendine gel.
Reyhan! Çık dışarı! Çık!
Ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Ne oldu? Nazım bir şey oldu. Kızım nerede?
Kızıma ne oldu diye soruyor bir de. Kızın yollu oldu, yollu!
Abla deme öyle şeyler.
Kaçma sen!
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Kızım nerede? Naz nerede?
Nerede olduğunu bilen bilmiyorsun değil mi? Kızım bizdemiş bizde. Oğlumun yatağından zorla çıkardım kızını.
Gülsüm! Terbiyeni takın!
Terbiyeni takın diyene bak. Kızın kaçmış oğlumun koynuna girmiş. Haberin bile yok. Terbiyeni takınmış. Ee ne olacak? Armut dibine düşer.
Sen, sen ne diyorsun ya?
Abla ne diyorsun ya?
Karışma!
Daha iyisin değil mi?
Bilmiyorum.
Hiçbir şeyin seni üzmesine izin vermem.
Sonucu ne olursa olsun dün gece çok güzeldi. İyi ki yanımdaydın. Ya benim eve gitmem gerekiyor artık. Annem beni çok merak etmiştir.
Hakan koşun ne olur. Bütün mahalle Nazlı'nın evine bastı.
Ne? Ne diyorsun ya?
Başta da annen olmak üzere koş.
Armut dibine düşer. Rezillik ya. Nasıl Yeter lan!
Reyhan!
Yeter! Yeter be!
Reyhan ne yapıyorsun sen?
Çekil! Yeter be yeter! Gel bakayım sen buraya. Gel lan gel! Gel. Bir daha kızımın adını ağzına almayacaksın. Hiçbiriniz! Yemin ederim doğrarım hepinizi.
Reyhan ne yapıyorsun? Sakin ol.
Sen karışma! Karışma! Hayatımı zindan ettiniz be. Ne lafınız bitti ne sözünüz. Ama kızıma dokunamayacaksınız. Ona zarar vereni gebertirim, anladınız mı beni? Gebertirim! Şimdi hepiniz gidin buradan.
Anne.
Kızımdan da benden de uzak durun. Anladın mı? Yürü! Naz.
Kızım. Annem çok özür dilerim. Ya anne çok özür dilerim.
Hadi yürü eve gidiyoruz.
Hepiniz şunu iyice kafanıza sokun. Bu mahalle benim de mahallem. Ben burada doğdum büyüdüm. Yıllar önce söküp attınız beni. Ama bitti. Kızım da ben de burada kalıyoruz. Sen de kızımdan uzak dur. Nasıl yaparsın bunu Naz? Nasıl yaparsın bana?
Anne bak ne olur bir kere beni dinle bak ne olur.
Kızım seni aramadığım yer kalmadı. Ben polise bile gittim.
Ya tamam çok özür dilerim haklısın. Ya ama ben kötü bir şey yapmadım yemin ederim.
Sözümü dinlemedin, sözümü dinlemedin.
Yani çok kızgındım eve gelmek istemedim. Hakan da yalnız bırakmak istemedi beni öyle olunca da.
Ben sana bu insanları anlatmadım mı? Anlattım, anlatmadım mı?
Ya anlattın ama Hakan farklı biri.
Bir daha o eve adım atmayacaksın. Duydun mu beni? Adım atmayacaksın.
Anne ben kötü bir şey yapmadım.
Biliyorum kötü bir şey yapmadığını biliyorum ama o insanlar kötü. Bu mahalle acımasız.
Ya o zaman biz niye hala bu mahalledeyiz?
Ben bu insanların bizi ezmelerine izin vermeyeceğim artık. Vermeyeceğim. Ama sen böyle yaparsan ben seni koruyamam.
Ya koruma beni. Ya ben kendimi koruyabiliyorum.
Koruyamazsın kızım. Sinan gibi, Hakan gibi insanları biliyorsun sen. Onlar seni üzer.
Hayır anne, Hakan iyi biri. Ya o, o benim arkadaşım.
Ben sana babasını anlatmadım. Babasının bana yaptıklarını anlatmadım mı? Gülsüm'ü gördüm bugün neler yaptığını. Onların ağızlarına laf verme. Bu konu kapandı artık. Ben sadece senin üzülmeni istemiyorum o kadar. Senin incinmeni istemiyorum <laughs> o kadar.
Dolanıp durma başımda deli dana gibi. Hem suçlular hem güçlü.
Sen ne ara böyle bir insan oldun ya? Ne ara vicdanını kaybettin? Ayıp be!
Ayıp bende değil. Ayıp o ana kızda.
Söylediklerim hiç tesir etmiyor değil mi? Sen neye inanmak istiyorsan ona inanıyorsun. Çünkü gözlerini kin bürümüş senin.
Ne kini be? Ne kini? Ben gözümle gördüğüme inanırım. Bir genç kız, bir genç oğlanın yatağına yatar mı? Yakışık alır mı bu?
Anne, sana elli kere söyledim. Bir kere daha söylüyorum. Bir şey yok. Mecbur kaldık.
Bağırma bana! Bağırma! Armut dibine düşecek tabii. Bana çıkacak hali yok ya.
Delirmiş ya. Bak, hayatımda sana çok defa kızdım. Çok kere isyan ettim. Ama senden ilk defa utanıyorum.
Ben de senden utanıyorum. Ben de senden utanıyorum.
İçiniz çürümüş be! İçiniz çürümüş hepinizin. Bir kere elini vicdanına koy ve düşün be!